Herkese selamlar. Bomba gibi yirmi adet mali tablolar analizi sorusu çözümüyle karşınızdayım. Hemen sorularımıza başlayalım. Aktif toplamı beş milyon, dönem varlıkların dikey yüzdesi yüzde yirmi, yabancı kaynakların dikey yüzdesi yüzde altmış olan bir işletmenin duran varlıklarının öz kaynakları oranı yüzde kaçtır denilmiş. Bakın, eğer bizden bir oran veya yüzde hesaplaması isteniyorsa arkadaşlar, tutarı genelde dikkat almamıza gerek yok. Bakın, hemen bir tane bilanço çiziyorum. Sol tarafa aktifler, sağ tarafa pasifler diyorum. Dönem varlıkların dikey yüzdesi yüzde yirmi. yüzde yirmi. Şimdi biz neyi biliyoruz dikey yüzdede? Aktif toplamıyla pasif toplamı yüzde yüz olmak zorunda. Dolayısıyla dönen yüzde yirmi ise duran kaçtır? Dikey yüzdesi yüzde seksendir. Yabancı kaynakların dikey yüzdesi yüzde altmış. Yabancı kaynaklar. Bu kısa vadeli ile uzun vadelinin toplam anlamına gelir. yüzde altmış ise o zaman öz kaynakların dikey yüzdesi yüzde kırk demektir. Duran varlıkların öz kaynaklara oranını soruyor. Arkadaşlar bakın, önce duran varlık dediği için bunu yazıyorum. yüzde seksen bölü, sonra öz kaynaklar dediği için öz kaynakları alta yazıyorum. yüzde kırk. Yüzdeler götürdü. sekseni kırka bölersem iki çıkar. Ancak sonucu benden yüzde cinsinden istediği için sonucu yüzde çarpıyorum. yüzde iki yüz anlamına gelir. Cevabımız Edirne seçeneği. İşletmenin devamlı sermayesinin yetmiş bin lira olduğu bilindiğine göre işletmenin net çalışma sermayesi kaç T L'dir? Burada tutar istediği için tutar arkadaşlar dikkat almamız gerekir. Aynı mantıkla çözelim. Bakın bilançoyu çizdik. Aktif, pasif. Duran varlıkların dikey yüzdesi yüzde altmış. Duran yüzde altmış. Neyi biliyoruz? Aktif toplamı yüzde yüz. Pasif toplamı yüzde yüz olmak zorunda dikey analizde. Devamlı sermayenin dikey yüzdesi yüzde yetmiş. Devamlı sermaye neydi? Uzun vadeli yabancı kaynakla öz kaynağın toplamı demekti. Burası da yüzde yetmiş. Buna göre dönen varlıklar yüzde kırk kalır. Kısa vadeli yabancı kaynaklar yüzde otuz kalır. Benden ne istiyor? Net çalışma sermayesi kaç liradır demiş. Bakın dikkat edin. Devamlı sermaye ne kadarmış? yetmiş bin lira. Yani yüzde yetmiş Ne kadara denk geliyormuş? yetmiş bin liraya. O zaman dönen varlıklar yüzde kırk kaça denk gelir arkadaşlar? yetmiş, yetmişe denk geliyorsa kırk neye denk gelecek? kırk bin liraya denk gelecek. Kısa vadeli yabancı kaynaklar otuz olduğuna göre bu neye denk gelecek? Bu da otuz bin lira demektir. Net çalışma sermayesi dönen varlık eksi kısa vadeli yabancı kaynaktı. Dönen varlığım kırk bin lira. Kısa vadeli yabancı kaynağım otuz bin lira. Dolayısıyla sonuç on bin lira çıkar. Dönen varlıkların dört yüz bin lira olduğu bilindiğine göre işletmenin kısa vadeli yabancı kaynaklarıyla pasif toplamı kaç liradır demiş. Hemen önce yine bilançomuzu çizelim. Aktif yüzde yüz, pasif yüzde yüz. Dönen varlıklar yüzde kırkmış. Devamlı sermaye yüzde seksen. Dolayısıyla burada duran yüzde altmış çıkar. Kısa vadeli yabancı kaynaklar yüzde yirmi çıkar. Diyor ki dönen varlıklar dört yüz bin lira olduğuna göre yani yüzde kırk neye eşitmiş? dört yüz bin liraya eşit. Buna göre kısa vadeli yabancı kaynakları soruyor. yüzde yirmi. yüzde yirmi neye eşit olacak o zaman? Yarısı. iki yüz bin lira olur. Kısa vadeli yabancı kaynak. Bir de diyor ki pasif toplamı kaçtır? Pasif toplamına kadar yüzde yüz. O zaman yüzde yüzde ne eşit olacaktır arkadaşlar? bir milyon T L'ye eşit olacak. Kısa vadeli yabancı kaynaklar iki yüz bin, pasif toplamı bir milyon lira. Bir işletmenin dönem varlıkların dikey yüzdesi yüzde otuz, kısa vadeli yabancı kaynakların dikey yüzdesi yüzde yirmi olduğuna göre aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Bakın burada yine aynı tekniği uygulayalım. Aktif, pasif, aktif yüzde yüz, pasif yüzde yüz. Dolayısıyla dönem varlıklar yüzde otuz, kısa vadeli yabancı kaynaklar yüzde yirmi. Ne diyor? Dönen varlıklar bu şekilde. Duran varlıklar bulalım. yüzde yetmiş olur. Devamlı sermaye yüzde seksen olur. Yanlış bilgiyi soruyor. Duran varlıklar kısa vadeli yabancı kaynaklardan fazladır. Duran kısadan fazladır diyor. Doğru. Duran varlıklar devamlı sermayeden azdır. Duran devamlıdan azdır. Doğru. Kısa vadeli yabancı kaynaklar devamlı sermayeden azdır. Doğru. Dönen varlıklar duran varlıklardan fazladır diyor. Dönen durandan fazla mı? Değil. Azdır.
Yanlış. Devamlı sermaye dönen varlıklardan fazladır. Evet. Devamlı yüzde seksen, dönen yüzde otuz fazla. Doğru. Yanlış olan D seçeneği. Brüt satış karının dikey yüzdesi yüzde otuz. Faaliyet giderlerinin dikey yüzdesi yüzde on sekiz. Faaliyet karı on iki bin lira olan bir işletmenin satışlarının maliyeti kaç liradır? Bakın dikey analizde gelir tablosunda arkadaşlar her zaman net satışlar tutarı yüzde yüz kabul edilir. Bu elimizde var bu veri. Net satışlardan satışların maliyetini çıkartırım. Bu da gelir tablosu formatıdır zaten. Satışların maliyetini şu an bilmiyorum. Dolayısıyla şu an neyi buluyorum? Brüt satış karını buluyorum. Brüt satış karı ne kadarmış dikey yüzdesi arkadaşlar? yüzde otuz. yüzde otuz. O zaman satışların maliyetinin yüzdesi kaç olmalı? yüzde yetmiş olmalı ki yüzde otuz çıksın. Sonra bunun altına faaliyet giderlerini yazıyorum. Ne kadarmış faaliyet giderlerinin dikey yüzdesi? yüzde on sekiz. Dolayısıyla şu an faaliyet karının dikey yüzdesini buldum. otuzdan on sekiz çıkarsa arkadaşlar yüzde on iki. Ne diyor? Faaliyet giderlerinin dikey yüzdesi yüzde on sekiz. Faaliyet karı on iki bin lira. Yani bu yüzde on iki neye denk gelmiş? on iki bin liraya denk gelmiş. Buna göre diyor satışların maliyeti kaç liradır? yüzde on iki on iki bin liraysa yüzde yetmiş kaçtır? Nedir? yetmiş bin liradır. Denizli seçeneği. Net çalışma sermayesi kaç T L'dir diye sorulmuş. Bakın burada T L cinsinden hesaplama yapmam gerektiği için tutarı ne yapacağım? Tabii ki dikkate alacağım. Hemen bilançomuzu çizelim. Aktif, pasif dedik. Dönen varlıklar yüzde kırk. Dönen yüzde kırk. Sürekli sermaye yüzde yetmiş beş. Sürekli sermaye demek zaten devamlı sermaye demekti. yüzde yetmiş beş. Aktif toplamı yüzde yüz. Pasif toplamı yüzde yüz idi. Dolayısıyla duran buradan yüzde altmış. Kısa vadeli yabancı kaynaklar yüzde yirmi beş çıkar. Net çalışma sermayesini soruyor. Net çalışma sermayesi arkadaşlar. Dönen varlıklar eksi kısa vadeli yabancı kaynaklar yüzde on beş kalır. Dolayısıyla yüz bin liranın, bakın burası yüz bin liraymış. yüz bin liranın yüzde on beş ne yapar? on beş bin lira yapar arkadaşlar.
Buna göre iki bin yirmi iki yılı temel yıl olarak alındığında stoklar ile ticari borçların iki bin yirmi dört yılındaki eğilim yüzdelerini sormuş. iki bin yirmi iki temel yıl. iki bin yirmi dördü sorduğuna göre iki bin yirmi üçte bir işim zaten yok demektir. Eğilim analizi nasıl hesaplanıyordu veya trend yüzdesi arkadaşlar? üç bin beş yüzü bin liraya bölersem üç buçuk çıkar. Yüzde çarparsam yüzde üç yüz elli çıkar. altı bin lirayı üç bin liraya bölersem iki çıkar. Yüzde çarparsam yüzde iki yüz çıkar. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. Öz kaynakları duran varlıklardan az olan bir işletme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakın kesinlikle sorularında arkadaşlar burada genelde değer verme yöntemi kullanıyorlar. Ancak ben bu yöntemi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Burada Cemal Hoca yöntemini kullanacağız. Ve sonucu da kesinlikle doğru bulacağız. Bakın Cemal Hoca yöntemi nedir? Hemen görelim. Aktif pasif dedim. Öz kaynaklar burada. Duran varlıklar burada. Diyor ki öz kaynakları duran varlıklarından azmış. Yani duran varlıklar öz kaynaklardan fazla demektir. Burada ne kaldı geriye? Dönen kaldı. Burada ne kaldı arkadaşlar? Yabancı kaynaklar kaldı. Yani borçlar toplamı kaldı değil mi? Dolayısıyla bakın burada büyüktür küçüktür işaretine baktım arkadaşlar. Bu işaretin tam tersini yapıyorum. Çeviriyorum. Bakın tam tersi yaptım. Çevirdim. Dolayısıyla seçenekte arkadaşlar bunun yer alması lazım. Yani yabancı kaynaklar dönen varlıklardan fazladır olması lazım. Kısa vadeli yabancı kaynaklar uzun vadeli yabancı kaynaklardan fazladır. Bilemeyiz. Kendi iç toplamını bilemeyiz. Cari oran birden büyüktür diyor. Bunu arkadaşlar bakalım. Yabancı kaynaklar dönenden fazla. Cari oran neydi normalde? Dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar. Bunun birden büyük çıkması için dönen varlığın kısa vadeli yabancı kaynaklardan büyük olması lazım. Halbuki burada tam tersi. Borçlar toplamı dönen varlıklardan fazladır. Borçlar toplamı dönen varlıklardan fazladır. Evet, bu doğru. Duran varlıklar borçlar toplamından azdır. Bilemeyiz. Öz kaynaklar borçlar toplamından fazladır. Buna ilişkin de kesinlikle bir bilgiye sahip olamayız.
Dikey analiz verileri verilmiş. Hemen yerine yazalım. Aktif yüzde yüz, pasif yüzde yüz. Duran varlıklar yüzde yirmi beş. O zaman dönen varlıklar yüzde yetmiş beş demektir. Uzun vadeli yabancı kaynaklar yüzde on beş. Öz kaynaklar yüzde kırk beş. O zaman kısa vadeli yabancı kaynaklar da altmış, yüzde kırk kalır. Net çalışma sermayesi pozitiftir. yetmiş beşten kırkı çıkartırsam pozitif kalır. Doğru. Sürekli sermaye dönen varlıklardan azdır. Sürekli sermaye şu ikisinin toplamıydı. Uzunla öz kaynağın. Dönen varlıklardan diyor azdır diyor. Doğru. yetmiş beş altmış az. Kısa vadeli yabancı kaynaklar uzun vadeli yabancı kaynaklardan fazladır. Kısa uzundan fazla. Doğru. Finansman oranı birden küçüktür. Finansman oranı neydi? Öz kaynaklar bölü toplam yabancı kaynaklar. Öz kaynaklar yüzde kırk beş. Toplam yabancı kaynaklar kısayla uzunun toplamı yüzde elli beş. Burası arkadaşlar birden küçük çıkar. Doğru. Cari oran birden küçüktür. Cari oran dönen varlıklar bölü kısa vadeliydi. Dönen varlıklar yüzde yetmiş beş, kısa vadeli yüzde kırk. Burası arkadaşlar birden büyük çıkar. Dolayısıyla yanlış olan Edirne seçeneğidir. Aşağıdaki durumların hangisinde cari oran kesinlikle birden küçük çıkar? Bakın. Cari oran dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar. Bunun kesinlikle birden küçük çıkması lazım. O zaman dönen varlıklar arkadaşlar kısa vadeli yabancı kaynaklardan az olmalı. Bunu hemen bilançoya aktaralım. Aktif, pasif. Buraya dönen dedim. Buraya kısa vadeli yabancı kaynaklar dedim. İşaretin böyle olması lazım. Değer vermeyeceğim. Cemal Hoca yöntemini uygulayacağım. Bakın. Burada duran var. Burada devamlı sermaye var. İşaretin arkadaşlar şu işaretin yönünü değiştireceğim. Dolayısıyla kesinlikle doğru olacak şey budur. Duran varlıklar devamlı sermayeden fazla olmak zorundadır. Devamlı sermayenin diğer adı neydi? Sürekli de deniyordu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bir de sorularda şu dikkatinizi çekmiştir. Özellikle bu tür kesinlikle sorularında cevap genelde dönenle kısa vadeli ifadelerin dışındaki bir cevap oluyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bakın, cari oranda dönen kısa vadeli var. Dönen var bilemeyiz. Dönen var bilemeyiz. Dönen var bilemeyiz. Bu da kendi içerisinde nedir bilemeyiz. Buna da pratik yol olarak dikkat edelim.
İşletmenin cari oranı ve asit test oranı kaçtır? Cari oran dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar kırk bin, ne çıktı? bir buçuk. Asit test oranı dönen varlıklar eksi stoklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar, burada bir virgül yirmi beş çıkar. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. İşletmenin cari oranı kaçtır? Dönen varlık belli değil. Kısa vadeli yabancı kaynak belli değil. Önce onu bulalım. Duran varlıklar yüzde kırk, sürekli sermaye yüzde altmış. Burada aktif yüzde yüz, pasif yüzde yüz olmak zorunda. Dolayısıyla dönen yüzde altmış çıkar. Kısa vadeli yabancı kaynak yüzde kırk çıkar. Cari oran dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar, yüzdeler birbirini götürdü, sıfırlar götürdü. altı bölü dört bir buçuk çıkar. Cevap Denizli. Buna göre işletmenin finansal kaldıraç oranı yüzde kaçtır? Bakın yüzde sorduğu için arkadaşlar şurada tutarlar belirtilmiş ya. Tutarlara hiç dikkat almaya gerek yok. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Bakın şu borç toplamı ne demek aslında? Diğer bir anlamı yabancı kaynaklar toplamı demek. Bunu buraya yazalım. Borç toplamı bölü öz kaynaklar ne çıkmalıymış? sıfır virgül yirmi beş çıkmalı. Ben borç toplamına bir dersem, öz kaynağı dört dersem sıfır virgül yirmi beş çıkar mı? Çıkar. Peki. Finansal kaldıraç oranı toplam yabancı kaynaklar, yani borç toplamı bölü aktif olarak hesaplanıyor. Toplam yabancı kaynak kaç dedim? bir. Aktif yerine pasif de yazabilir miyim? Yazabilirim. Pasif yerine borçlar artı öz kaynaklar diyebilir miyim? Diyebilirim. Borçlar ne kadar? bir. Öz kaynak kaç? dört. bir bölü beşten arkadaşlar ne çıkar? sıfır virgül yirmi çıkar. Yüzde cinsinden istiyor. Yüzde çarparsam da yüzde yirmi çıkar. İşletmenin finansman oranı ve finansal kaldıraç oranı kaçtır? Bakın burada tutarlar verilmiş. Doğrudan hesaplayalım. Finansman oranı toplam yabancı kaynaklar, pardon, öz kaynaklar bölü toplam yabancı kaynaklar. Öz kaynak ne kadar? seksen bin. Toplam yabancı kaynak yirmi bin. Dolayısıyla sonuç ne çıkacak? dört. E seçeneklere bakıyorum. Finansman oranı dört olan zaten bir tane var. Diğerkini çözmeye gerek yok.
Finansal kaldıraç oranı ile öz kaynakların aktife oranı toplamı kaçtır? Finansal kaldıraç oranı neydi? Toplam yabancı kaynaklar bölü aktif artı öz kaynakların aktif oranı toplarsam burası toplam yabancı kaynak artı öz kaynak bölü aktif olur. Şurası ne aynı zamanda? Pasif bölü aktif. Pasif demek zaten aktif demek değil mi? Aktif demek. Burası aktif aktife bölersen ne çıkar sonuç? bir çıkar. Yukarıdaki oranın vereceği sonuçta hangisi aynıdır? Bakalım. Pasif neydi? Kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar artı öz kaynaklar. Eksi öz kaynaklar bölü pasif demiş. Öz kaynaklar birbirini götürdü. Yukarıda ne kaldı arkadaşlar? Borçlar toplamı kaldı. Aşağıda pasif veya aktif arkadaşlar kaldı. Bu neyin formülüdür? Bu finansal kaldıraç oranının formülüdür. Finansman oranı bir olan bir işletmenin finansal kaldıraç oranı kaçtır? Finansman oranı öz kaynaklar bölü toplam yabancı kaynaklar. Ne çıkması lazım bu sonucun? bir. O zaman öz kaynağı bir, toplam yabancı kaynağı bir dersem sonuç bir çıkar mı? Çıkar. Finansal kaldıraç oranı neydi? Toplam yabancı kaynaklar bölü aktif diyorum. Toplam yabancı kaynağı kaç verdim? bir. Aktife ne verdim? Öz kaynakla toplam yabancı kaynağın toplamı aktif yani pasif eder. Buraya da iki yazarım. bir bölü iki sıfır virgül elli çıkar. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Net satışları on milyon. Aktif devir hızı iki, finansman oranı dört olduğuna göre finansal kaldıraç oranı yüzde kaçtır? Bakın oran veya yüzde sorduğu zaman arkadaşlar şu tutarları hiç hesaplayıp da kafa karıştırmaya gerek yok. Finansman oranı neydi? Öz kaynaklar bölü toplam yabancı kaynaklar kaç çıkmış? dört. Şuna dört, şuna bir dersem dört çıkar mı? Çıkar. Aktif devir hızına gelelim. Bu da net satışlar bölü aktif demekti arkadaşlar. Aktif devir hızı kaç çıkmış? iki çıkmış. iki eşittir net satışlar bölü aktif toplamını soruyor. dört artı bir daha beş yapar mı? Yapar. Bu aktif toplamı değil mi? Dolayısıyla net satışlar kaç çıkar? iki çarpı beş on çıkar. Benden ne istiyor? Finansal kaldıraç oranı kaçtır diyor.
Ki şurayı bile hesaplamama normalde gerek yoktu ama ben ekstradan hesaplamış oldum. Finansal kaldıraç oranını hesaplıyorum. Toplam yabancı kaynaklar bölü aktif. Toplam yabancı kaynak bir dedim. Aktif arkadaşlar dört artı bir daha beş. Bölersem sıfır virgül yirmi. Bunu da yüze çarparsam yüzde yirmi çıkar. Öz kaynaklar kaç liradır? Tutar vermiş. Burada tutar üzerinden gitmem gerekir. Finansman oranı sıfır virgül yirmi beş. Yani öz kaynaklar bölü toplam yabancı kaynaklar ne çıkacak? sıfır virgül yirmi beş. Buna bir, buna dört dersem sıfır virgül yirmi beş çıkar. Net satışlar sekiz yüz bin. Aktif devir hızı iki. Aktif devir hızı neydi? Net satışlar bölü aktifler. Aktif devir hızı iki eşittir. Net satış ne kadar? sekiz yüz bin bölü aktif. İçler dışlar yer değiştirirse aktif nedir? dört yüz bin lira demektir. Peki. Bakın aktif toplamı dört yüz bin lira olmalı. Aktifi ben burada değer de verdim. Öz kaynağı bir, toplam yabancı kaynağı dört dedim. Pasif toplamı kaç yapıyor? beş parça yapıyor. Dolayısıyla aktif toplamı da beş parça. beş parça dört yüz bin liraysa arkadaşlar, öz kaynakta bir parçaysa ne kadar yapacak? beşe bölersem eğer seksen bin lira yapar. Cevap Bursa. Aktif devir hızı oranı dört, finansman oranı iki olan bir işletmenin öz kaynak devir hızı oranı kaçtır? Finansman oranı öz kaynaklar bölü toplam yabancı kaynaklar ne çıkacak? iki. Buna iki, buna bir dersem iki çıkar. Aktif devir hızı net satışlar bölü aktifti. Aktif devir hızı oranı dört eşittir. Net satışlar bölü aktif diyor. iki artı bir daha üç. Pasif, pasif de aktifti. Dolayısıyla net satışlar ne yapar? dört çarpı üç on iki birim yapar. İstenen ne? Öz kaynaklar devir hızı. Bu da net satışlar bölü öz kaynaklardı. Net satışa on iki dedim. Öz kaynağı iki dedim. on iki bölü iki altı çıkar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.